Yüksek yüksek dağların da tepeleri kar olur, tepeleri kar olur. Yüksek yüksek dağların da tepeleri kar olur, tepeleri kar olur. El alem sevda eder, ben etsem olay olur, ben etsem olay olur. El alem sevda eder, ben etsem olay olur, ben etsem olay olur. Senle geçen zamanı yazmışım ben aklıma, yazmışım ben aklıma, yazmışım ben aklıma. Senle geçen zamanı da yazmışım ben aklıma, yazmışım ben aklıma, yazmışım ben aklıma. Bazı zaman söylerim, söylerim da ağlarım, söylerim da ağlarım. Eskiyi düşündüm mi zaman zaman ağlarım, zaman zaman ağlarım. Yüksek yüksek dağların da tepeleri kar olur, tepeleri kar olur. El alem sevda eder, ben etsem olay olur, ben etsem olay olur.